Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Türkiye'de e, yaptığımız yol alışverişi videosu var. Bir de pazara gittik. Pazardan birkaç şey aldık. Sizinle onları paylaşacağız. Pazara gittik, metroya gittik. Bir de Özdilek'in e, alışveriş merkezine gittik. Bunların hepsi e, yol alışverişi. Biraz da fazladan alıp e, hem yol için ne olur olmaz. Biliyorsunuz geçen e, yaz iki gün sürdü eve varmamız. E, Kapıkule'de bayağı uzun bekledik. Hem e, o nedenden dolayı biraz fazla aldık. Hem de e, kalanını da artık evde tüketiriz. Şimdi pazardan başlıyorum. Ne aldım? Şöyle biraz üzüm aldım arkadaşlar. Görünce çok canım çekti. Bakın şöyle. E, bunu akşam yiyeceğim. Bundan az aslında alacaktım da az almaya utandım. O yüzden şöyle biraz iki avuç aldım. Sonra pazardan şunları aldım. Bakın şöyle e, transparan e, lastiklerden. Bir de şöyle bir toka aldım Ezgi'nin saçı için. Bir de pembesi vardı, onu taktı. Sonra göster.
Göstereyim mi?
Gözükecek mi? Aha, gözüküyor. Evet, çok güzel oldu.
Ben biraz şeyden göstereyim, önden.
Evet, önden göster. Heh. Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sonra Ceren'e şöyle bir şort aldım arkadaşlar. Bu da e, şey okul için. Okulda sporda giymesi için böyle yarım bir tayt. Yarım kilo e, biber aldım. Şu sivri biberlerden. Hem yola hem eve bu. Güzel oluyor. Gittiğimiz hafta böyle biraz e, bunlardan kalması güzel oluyor. Yine aynı şekilde e, şöyle bir kilo salatalık aldım. Şöyle ufaklardan. Biz gidiyoruz, sonra bir hafta daha kalanları yiyoruz. <laughs> Güzel oluyor. Volkan kendine yol için bir eşofman aldı. Şöyle bir şey.
Öyle bir şey işte.
Böyle bir şey.
<laughs>
Bir eşofman. Ben Türkiye'den alıyorum sarımsağımı arkadaşlar. Ee, geçen sene mesela biraz fazla almıştım. Ee, annemle bölüştük. Bu sefer de şöyle iki tane bundan aldım böyle. Bana bayağı bir gidiyor. Buranın sarımsağı daha farklı. Daha güzel.
Evet.
Ve şöyle bir e, baharat karışımı aldım. Bu yedi çeşit baharat. Şöyle bir şey. Güzel oluyor bu da böyle e, kahvaltıda karıştırıp böyle salatalığın üstüne filan. Güzel oluyor tadı. Bu da bayağı bir gidiyor bir tanesi. Sonra bunun içinde ne var? Bir e, toplu iğne aldık. E, telefon kartını açabilmek için. Bunlar, heh, bunlar da iç çamaşırı. Evet, pazardan aldıklarımız bunlar da. Şimdi metroya geçelim. Metrodan neler aldık onları gösterelim. Şöyle çay aldım. Bunun içinde de iki yüz elli adet şöyle poşetlenmiş çaylar var. Bu da bana bir sene gidiyor. Fazla çay tüketmediğimiz için uzun süre gidiyor. Yol için e, Pringles aldı kızlar. Ben e, kırmızı tatlı biber aldım şöyle. Bir de karabiber aldım. Bu sene böyle fazla çeşit almadım. Çünkü evde de var. Şöyle makarna sosu aldım. İki tane böyle dört peynir e, sosu, bir de bolognese sosu. Bunlar bavula atacağım. Sonra kızlar yol için aldı yine. Şöyle Kellogg's aldılar. Birer paket. Ben aldım çünkü görünce çok hoşuma gitti. Şöyle. Bal. Bunu da bavula atabiliriz. Yol için yine şöyle üçü bir arada. Ayırsak mı ki bavulla yolu?
Olur.
Biliyorsunuz ben Türkiye'den e, temizlik ürünleri almayı seviyorum. Ama evde o kadar çok var ki dördüncü ayda geldiğimiz için e, fazla almadım. Şöyle bir tane camsil aldım. Bunun kokusunu çok seviyorum. Bana kalsa kartonla götürürüm ama. E, bunu hiç denemedim, o yüzden aldım. Şöyle Domestos'un e, mutfak
Köpük.
hijyenik köpük, çamaşır suyu, ocak, fayans vesaire mutfak. Vanish bizim orada da var ama şu kafalı olanı e, daha görmedim. O yüzden bu çok güzel. Seviyorum bunu ben. Evde de var bir paket. Bir pakette stokladım ve almazsam olmazdı tabii. <laughs> Eyüp Sabri Tuncer'in sabunu, el sabunu. Dedim ki bir, bir paket alayım, hiç almamaktan iyi. <laughs> Sonra bunları kızlar aldı yola. Şöyle iki tane yumurta. Yol için şöyle iki tane altılı e, soda aldık. on ikili paket şöyle sulardan aldık. E, bu da böyle hemen arabada iyi olur, küçük.
Evet.
Geçen sene de almıştık herhalde.
Almıştık evet.
Küçüklerden.
Sonra şunu eve aldım. Şöyle yeşil çay. Yeşil çay bizim orada da var ama bunların paketleri benim hoşuma gidiyor. O yüzden aldım. <laughs> Şöyle üç paket e, Lotus'un bisküvitlerinden aldım. Bunlar böyle e, tek tek paketlenmiş içinde kahvenin yanına.
Bu valize mi?
O da valize. Onu da, o da var mesela Almanya'da ama böyle e, tek tek paketlenmiş zor bulunuyor. Yol için şöyle e, çay aldım. Sonra büyük kutu Haribo aldım. <laughs> Bakın. Bunu da neden aldım? Ee, biliyorsunuz biz orada Haribo'ları tüketemiyoruz domuzlu olduğu için. Şimdi Ezgi'nin doğum günü geliyor. Az kaldı. Ona aldım. Böyle.
O valize mi?
O da valize girebilir. Başka var mı?
Yok. Bu kadardı.
Başka yok. Evet, metro alışverişimiz buydu arkadaşlar. Ee, toplam sekiz yüz doksan T L kırk yedi kuruş tutmuş. Özdilek'e geçelim. Buranın başka ışığı yok muydu? Evet, ışığı bulduk. Bir tanesini açmışız, neyse. Özdilek'ten şöyle altılı paket e, Nesquik kakao aldım çocuklara. Yine çocuklara şöyle Capri-Sonne aldım arkadaşlar. Ama ben de tüketiyorum. Ben çocuklardan çok içiyorum. Sonra şöyle reçel aldım. Çilek reçeli. Bu da sulu geldi gözüme. Ben sulu seviyorum. O yüzden aldım. <laughs> Şöyle kaşar peyniri aldım. Yol için. Bu tam böyle yolluk böyle. Ee, bir de dilimlenmiş. Kesilmiş içinde.
Ha.
Aha. Bunlar oyun parkına gitti ben alırken de o yüzden bilmiyor. Sonra iki paket şöyle ufak e, beyaz peynir aldım. Hani birini olur ya, birini açmam. Süt aşımı şöyle bak. Ve zeytin aldım. Şöyle yeşil zeytin aldım. Çizik zeytin. Bir de siyah zeytin aldım. Böyle birer avuç. Bir tane şöyle burgu peynir aldım. Bir tane krem peynir aldım. Pınar'ın. Ve bir sürü salam aldım. Ee, dört paket şu aç bitirlerden aldım. İki paket de e, hindi jambon.
Cam oldu.
Bunları aldım.
Japon.
Şimdi yola çıkarken bir de e, fırına uğrayacağız. Oradan işte simit, ekmek, börek vesaire onları alacağız. E, bunlarla böyle kahvaltı tarzı yeriz. Bunu aldım. Bunu arabaya koyacağız. Sonra bir de arkadaşlar nar ekşisi aldım. E, çünkü şeydeydi, indirim. <laughs> İndirimdeydi bakın. Şöyle bir alırsam bir bedavaydı. Aldım. Şöyle bundan aldık. Sonra şöyle bir şey aldık. Sonra işte e, cips var. Şöyle bisküvi. Şunu kızlar aldı. Şöyle. İki tane e, şey aldılar. Kinder Sürpriz. Ben aldım bunu. Şöyle bir kek. Böyle hemen e, üç dakikada olanlardan. Şey vardı orada, Knorr'unku vardı, o yüzden almadım.
Ha tamam.
Gelirken Knorr'un bu dakikalık yemekleri hiç güzel değil arkadaşlar.
Evet.
Şöyle üç dört tane şundan var. Benim e, Nesquik'lerden ters mi tuttum? Ters tuttum. <laughs> Nesquik'lerden var. Sonra bunu aldım çünkü çok gözüme güzel geldi. Şöyle hardal aldım. Bizim orada ben bunu görmedim böyle.
Ben de görmedim.
Vardır mutlaka da ben işte paket şeysi olarak böyle paket e, manyağı olarak.
Vardır.
Sonra şundan iki pakette şöyle Ozmo o seni odaklıyorum.
Ozmo.
<laughs> Şöyle iki paket Ezgi aldı. Bir paket şundan aldık. Ve iki pakette şöyle süt burger. Evet bu. Şimdi şunu ver istersen. Arkadaşlar bunu tam boşaltmama gerek yok sanırım. Bunun içinde cipsler var ama cipsler hep böyle yer zapt ettiği için e, çok duruyor. Bir de yol için şunu aldım.
Çekirdek mi?
Kabak çekirdeği aldım. Beraber çitlerim.
Evet. Yüklerde beklerken.
<laughs> Bir de şöyle balık kraker. Bir tane de Ruffles. Evet, bunlar cipslerdi. Şunda ne var?
Ha. Bu da e, paket manyaklığından kaynaklanan bir şey. <laughs> Volkan nasıl bakıyor? <laughs> Çünkü bu pipetler tek tek paketlenmiş.
Evet Hülya.
Çok güzel. Bakar mısınız? Hem renkleri çok güzel, pastel. İki paket aldım. Ve kızlara bakın ne aldım. Oy. Şöyle kalem kutusu aldım. Çok hoş. Bakın. Çok güzeller. Bunları da kızların odasını yapacağız artık. Ee, dönelim. Orası badana olacak. Ee, Ezgi'ye bir tane çalışma masası alacağız. Yatağını değiştirmeyi düşünüyorum. Planlar planlı. O yüzden. Burada da e, geriye kalan şu noodle'lerden var. Tamam mıydı?
Tamam.
Tamam. Evet.
Tek tek.
Bittik böyle. Hem yol alışverişi hem ev alışverişi biraz. Ee, biraz dün vesaire kuru pasta vesaire aldım. Daha birkaç aldığım şeyler de var. Kısa da olsa e, Almanya'ya dön, döndüğümüz zaman inşallah size e, alışveriş videosu çekeceğim. Kısa da olsa. Bir de şunları aldık. Bu da e, benden kızlarıma geçen paket manyaklığından. <laughs> Evet. E, ha, su aldık bir de. Şöyle altı paket su. E, gelirken suyumuz vardı. Büyük bidon e, suyumuz var.
Ufak bir dön.
Bir tek ne almadık? İçecek almadık. Kola, Red Bull gibi şeyler. Bu arada şeye kaç verdik biz? Özdil'e bir dokuz yüz kusur oraya gitti.
Evet.
Öyle arkadaşlar valla alışveriş yapmaya korktum. Biraz böyle korkarak alışveriş yaptım. Çünkü pahalı. Ben böyle arabaya attım attım attım. Sonra Volkan dedim ki bu herhalde bir bin bin beş yüz tutacak. <laughs> Ay. Evet, e, dediğim gibi ufak tefek şeyleri artık size orada dönüşte gösteririm. E, bugün aynı zamanda vlog çekiyorum. Bu videomdan sonra da vlog gelecek. Son günümüz Türkiye'de.
Evet, bitti.
Bitti izin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizim daha çok işimiz var bugün. Bavul toplayacağız, duş alacağız, bunları hazırlayacağız.
Ya.
Bir sürü iş. Yarın da erken kalkacağız. Sınırlar dolu. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şu mutfak benim olsa götürsem olmaz mı? Çok güzel.